Gelelim bir diğer ikinci olan Kegel egzersizimize. Oturur vaziyetteyken bir kolumu bükülü olan bacağımın yanına koyacağım. Hangi bacağınızı bükerseniz. Bacağımı büktüm. Bu taraftaki kolumu bacağımın yanına yerleştirdim. A oturuşu gibi de düşünebilirsiniz bunu. Diğer taraftaki kolumu da diğer taraftaki dizimin üstüne koyacağım. Ve hangi bacağım bükülüyse o tarafa doğru iki oturma kemiğimi de kaldıracağım. Şu anda hiçbir şekilde oturma kemiklerim, kalçam yerle temas halinde değil. Her iki kalçam da havadayken burada yine hayal ediyorum. Gözlerimi kapatabilirim. Bir çiçeğin yapraklarını kapattığı gibi kapatıyorum. Genital bölgemi sıkıyorum ve serbest bırakıyorum. Bir çiçeğin yapraklarını kapattığı gibi genital bölgemi sıkıyorum ve serbest bırakıyorum. Yani yaprakları açıyorum, kapatıyorum. Tekrardan sıktım genital bölge kaslarımı, serbest bıraktım. Yine dikkat edilmesi gereken burada anüsün sıkılmaması, karın kaslarının sıkılmaması, çok minimal bir hareketle genital bölge kaslarının sıkılması ve bırakılması. Yine bunu 10 tekrar yapabilirsiniz. Bu tarafa yaptıktan sonra dilerseniz bu tarafa geçip yine burada da bir 10 tekrar yapabilirsiniz ve sonrasında serbest bırakabilirsiniz.